Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok kısa bir iki şey söyleyeceğim. Burada yapılmaya çalışılan çok sayıda okumak isteyen öğrenciye bulunamayan bir fiziksel alanı yaratmaya çalışmak falan değil. Bugün burada öğrendik ki İmam Hatip Lisesi yapıldığında buraya gelecek öğrenci sayısı otuz. Oysa buradan mağdur edilecek öğrenci sayısı dokuz yüze yakın. Burada yapılmaya çalışılan geçmişten beri simge siyaseti üzerinden beslenen, simgeleri birbirine çarpıştıran, ortaya çıkan gerilimden de adeta kan emen bir vampir gibi beslenen birilerinin yeni aradıkları bir argüman. Burada birileri bu okul için bir şeyler söylesin, bir diğerleri de, bir diğerleri de İmam Hatip Lisesi burası olmasın diye bir gerilim çıksın, buradan bir siyasi rant elde edelim istiyorlar. Oysa mesele bu değil. Eğer öyle olsaydı bir başka mekan bulunur, bir çözüm üretilir, otuz tane öğrenciye otuz kişilik bir okul yapılırdı. Onların ihtiyacına göre yüz kişilik bir yerde bir yer bulunurdu. Veya bir okulun bir binasının bir katı tahsis edilirdi. dokuz yüz öğrenciyi okulsuz bırakmak, otuz tane öğrenciye bin kişilik okul açmak akıl kârı değildir. Altını çizeceğimiz bir hususta ta güneş çarığı çarık ayağı sıkar. Yukarıdan aşağıya gelen baskıyla aslında on beş yirmi gün önceden tüm siyasi partilere, tüm milletvekillerine yapılan bilgilendirmeler, okul yönetiminde yapılan görüşmeler sonucunda biz burada açıklama yapalım, öğrenciler izlesin, ellerinde bir döviz olmasın, slogan atmasınlar diye okul müdürlüğüyle okul aile birliğinin varmış olduğu işbirliğine ve anlayış birliğine rağmen bugün son dakikada öğrenciler eğer bu eylem sırasında okulda olursanız, üniformanız üstünüzde olursa disipline gidersiniz diye korkutuldu. Oysa, oysa bu okulun, bu okulun eğitimcilerinden hak aramayı bilen, anayasadan haberdar, yasal haklarından haberdar, eğitimin en kutsal hak olduğunu bilen ve bu hak ellerinden alındığı durumda da tepki göstermesini bilen çağdaş bireyler yetiştirmelerini bekleriz. Bu hakkın ellerinden alındığı ve güneşin çarığı çarığın ayağı sıktığı bir noktada başbakandan uzanan bu despotik anlayışın bu okulun dersliklerine kadar sirayet etmiş olmasından büyük bir üzüntü duyuyoruz. Bu okulda her dünya görüşünden velinin, her dünya görüşünden öğrencisi var. Ayırmadan hepsinin arkasındayız. Eğitim haktır, engellenemez.
Gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.